Mesut Özil'i transfer ederek yılın bombasını patlatan Fenerbahçe gözünü yükseklere dikmeye devam ediyor. İspanya'da yayılan dedikodu Fenerbahçe taraftarlarını heyecanlandırmaya yetti bile. Henüz Mesut Özil transferinin hala gerçek mi değil mi olduğunu anlamaya çalışan Fenerbahçe taraftarı Hazard ismini duyunca sosyal medyayı adeta salladı. Mesut'un Fenerbahçe resmi Twitter hesabından yazıp yayınladığı "Gel gündüzle gece olalım" tweetine sarı lacivert, kalp ve kum saati cevabı Türkiye Twitter etkileşim tarihinde rekor kırmıştı. Bir dönemin Come to Beşiktaş'ı gibi bir slogan türetilir mi bilinmez ama sosyal medyanın gücü yadsınamaz bir gerçek ve Fenerbahçe taraftarları Hazard'ı sosyal medya üzerinden ablukaya almış durumda. Chelsea forması ile birçok başarılı maçlar çıkaran Belçika milli takımının kaptanı Hazard, Ronaldo'nun Juventus'a transferinden sonra onun asla doldurulamayacak olan boşluğunu doldurması umuduyla Real Madrid'in radarına girmiş, kısa bir süre sonra da bu transfer gerçekleşmişti. İspanya'da uzun süredir tartışılan performansı ve takıma katkı sağlayamayan profiliyle gündemden düşmeyen Eden Hazard, Real Madrid'e yakın bazı basın yayın organları tarafından kulislerde konuşulan Fenerbahçe'nin kiralık olarak bu oyuncuyu istediği, bunun için de Real'in kapısını çaldığı söyleniyor. Fenerbahçe eski yöneticisi Hasan Çetinkaya geçmişte söylediği, "Eden Hazard benim arkadaşım, onu on beş on altı yaşımdan beri tanıyorum. Fenerbahçe'ye büyük sempatisi var. Bir gün Fenerbahçe forması giyeceğini bana söylemişti."
Eden Hazard'ın Fenerbahçe'ye karşı müthiş bir sempatisi var. Hatta bana da bir sözü var. Bana sürekli der ki Hasan ben bir gün Fenerbahçe'de oynayacağım diye. Tabii ne zaman olur onu bilemeyiz.
Hazard acaba bir gün Fenerbahçe'de oynamayı düşünür mü?
Peut-être un jour dans le futur, est-ce que tu pourrais <laughs> jouer ici?
Je sais pas.
Allez, İnşallah, inşallah.
C'est les contrats.
İnşallah.
İnşallah. İnşallah.
Fenerbahçe'nin Hazard için hazırladığı teklifin şu yönde olduğu söyleniyor. altı ay kiralık, oynama garantisi ve geri döndüğünde hazır ve fit bir Hazard teklifi cazip kılabilir. Fakat maaşının Real Madrid tarafından ödenmeye devam etmesi isteği ne derece kabul edilir bilinmez. Bu transferdeki en önemli etken belki de Mesut Özil olacak. Şimdi merak edilen Real Madrid'in bu transferdeki tavrı. Fakat bir gerçek var ki Mesut'tan sonra bir dünya yıldızının da ülkemize gelme ihtimali bile sadece Fenerbahçe taraftarlarını değil, bütün futbol taraftarlarını heyecanlandırıyor. Umarız bu transfer bir an önce gerçekleşir. Kanalımıza abone olmayı, videoya like ve yorum atmayı unutmayın.